E,
iki Kasım tahminini alalım.
bitiriyoruz. Barajı aşacak mısınız?
Hayır, baraj sorusu herhalde.
Oylar düşecek mi? on üçün üstüne mi çıkacak?
Oylar, oylar öyle bir yükselecek ki e, biraz suskunluğumuz bundan.
Son soru.
Biz, biz alanlardayız, sahalardayız. E, Ankara'da ben hangi köye gidiyorsam arkamdan devlet gidiyor, muhtarları tehdit ediyor. Buna oy vermeyeceksiniz diye. Ben o köye bir daha gidiyorum, o kararlılığı görüyorum. Oylar öyle bir yükselecek ki bu tartışma ve spekülasyon alanları tamamen ortadan kalkacak.
Peki. Çok çok zor gerçekten.
Devletin telaşı.
Ee, şimdi bakıyorum Twitter'da kimisi ya işte ne biçim sıkıştırıyorsunuz diyor. Kimisi çıkarmışsın P K K propagandası yaptırıyorsun diyor filan. Hani gazeteciler çok yönlü bombardıman altında.
Zor, zor, zor. Gazetecilere en son laf söylemesi gereken benim bir meslektaş saygısı.
Evet, yani o açıdan e, biz sorularımızı soruyoruz. Siz istediğiniz cevabı verirsiniz. Takdir kamuoyunun.
En son haber nokta com.